Alperen ve Efekan'ın dövüşüne hepiniz hoş geldiniz.
Seni bu ringe gömeceğim Efekan, gömeceğim.
Elinden geleni ardına koyma.
Oo, dövüşçüler kızışıyor, o zaman hazır mısınız? üç, iki, bir ve dövüşün.
Gel buraya gel, o kafanı kıracağım, al sana.
Wow, efekan hızlı başladı. Alperen'i tuttu. Wow, havaya kaldırdı ve fırlatıyor mu, ne yapıyor?
Al ulan sana. Al, sen bunu hak ettin, al sana, al.
Aa Efekan seni var ya çok pis yapacağım, çok, gel lan buraya, gel buraya.
Efekan hadi kardeşim benim, bastır bastır. Arkadaşlar sizce kim kazanır yorumlarda yazın. Efekan mı yoksa Alperen mi?
Hadi Efekan, hadi koçum.
Alperen patron, Alperen patron.
Kaçma lan, kaçma, gel buraya, işini bitireceğim senin, gel buraya gel, al sana he. Aa.
Ee, bu çok basit oluyor. Allah sana, al sana. Ne oldu lan, ne oldu?
Durun, ayrılın ulan ayrılın. İlk round bitti. Geçin yerlerinize geçin. Böyle olmayacak. Patron dayak yiyor. Bir şeyler yapmamız lazım.
İsmail, İsmail çabuk buraya gel çabuk. Kime diyorum lan, gel şuraya gel, ilacı getir bana, ilacı getir.
Alperen Bey efendim, emin misiniz?
Eminim bu Efekan'ı yenmek için her şeyi yaparım, her şeyi. Aa, aa, işte etkisi başladı, gel buraya gel.
Wow, Alperen'e bakın, bir anda dev gibi oldu.
İşte şimdi işini bitirdim Efekan, Allah sana, al sana, al.
Hı, nasıl olur ya? Alperen bir anda kaslı oldu.
Aa, aa burnum, aa, aa, çok güçlü bu, çok güçlü. Aa, bırak lan beni, bırak beni hileci. Aa, aa, hile yaptı, hile yaptı. Bir şey kullandı bu, gördüm.
Wow, Alperen Efekan'ın ağzını burnunu kırıyor. Efekan ağlıyor.
Aa, arkadaşlar, Alperen hile mi yaptı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Aa.
Wow, Efekan ayağa kalkamıyor. Yerlerde sürünüyor adeta.
Efekan hadi kardeşim kalk ayağa kalk. Efekan hadi yapabilirsin hadi.
Vay be, iğne işe yaradı. Patron Efekan'ın ağzını burnunu kırıyor.
<laughs> Hadi Efekan kalk ayağa kalk, kaçma benden, kaçma. Hadi kalk ayağa, söz az döveceğim bak, kalk ayağa kalk.
Hayır, çok güçlü, onu nasıl yeneceğim bilmiyorum.
Kalkmıyor musun? Tamam, ben seni kaldırmasını bilirim. Kalk lan ayağa kalk, daha döveceğim seni, gel buraya.
Aa, Ali abi galiba pes edeceğim.
Efekan hayır kardeşim hayır, pes etmek yok hayır.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Wow, tamam Alperen, tamam, round bitti. Daha fazla dövme şu Efekan'ı. <laughs> Geç yerine hadi, ikinci round geç.
Aa, her yerim acıyor. Aa, burnum. Aa. Hayır, Bunu yenemeyeceğim galiba. Çok güçlü.
Efekan ne oldu koçum, kalksana ya. <laughs> Kalkamıyor, gördünüz mü?
Kalkamaz tabii patron, kalkamaz.
Efekan, Efekan hayır kardeşim pes edemezsin, pes edemezsin hayır. Kardeşim şimdi ayağa kalkıyorsun, o hileciye gününü gösteriyorsun hadi.
Yapamam Ali abi yapamam, çok güçlü.
Bana bak koçum, bana bak, yapamam diye bir şey yok. Şimdi ayağa kalkacaksın, onun ağzını burnunu kıracaksın hadi.
Ali abi görmüyor musun? Hile yaptı, kaslı oldu.
Onun iğnesi varsa bizim de YouTube'daki arkadaşlarımız var. Onlar sayesinde sen de güçleneceksin. Kalk ayağa şimdi hadi.
Gerçekten mi Ali abi? Gerçekten mi? Güçlenecek miyim Ali abi? Güçlenecek miyim?
Eee sıkıldım artık beklemekten, kalkamıyor galiba bu ayağa ya. <laughs>
Arkadaşlar o zaman benim de güçlenmem için herkes videoyu beğensin. Çabuk çabuk, işe yarıyor arkadaşlar, işe yarıyor hadi.
Evet arkadaşlar işe yarıyor, işe yarıyor. Abone hadi beğenin videoyu beğenin. Efekan güçleniyor.
Sen şimdi görürsün pislik herif. Gel buraya gel.
Efekan hadi aslanım göreyim seni, bitir şunun işini bitir.
Hakem hakem hadi başlat şu maçı, başlat, neredesin? Geldim geldim. Oo, Efekan da kocaman oldu. Oo, dövüşme başladı o Efekan.
Bu da güçlenmiş lan, nasıl güçlendin sen, nasıl güçlendin? Ama işi icabına bakacağım senin, al sana al sana.
Hileci herif, senin hilelerin bana sökmez. Allah sana al, icabına bakacağım senin, al sana al.
İşte Efekan geri döndü. Hadi kardeşim hadi.
He? Bana bir şeyler oluyor. İsmail iğneyi getir, İsmail iğneyi getir anneciğim.
<laughs> Alperen'e bakın küçüldü. İğnenin etkisi bitti Alperen, gel buraya gel. Ben sana şimdi yapacağım biliyorum. Al sana al.
Wow, Efekan dövmeye başladı.
İsmail çabuk iğneyi getir çabuk.
Artık seni iğne kurtaramayacak koçum.
Wow, Efekan'dan mükemmel bir hareket.
Şimdi de bu maçı bitirme zamanı. Say Baldi say.
He? Aa, boynum boynum.
Wow, Efekan galiba pes edecek, pes edecek. Pardon Efekan demişim, Alperen galiba pes ediyor. Wow, boğuyor. Bırak lan patronu, al sana al.
Hı? Vay vay vay. Patronunuz dayak yiyince siz geldiniz ha. Gelin bakalım gelin.
Wow, sağ bir anda karıştı. Alperen iyi misin? Ambulans çağırayım mı?
Aa, boynum, bitirin şunu işini bitirin.
Gelin bakalım gelin.
Ali Ali yürü biz de gelelim Ali.
Sen merak etme dedeciğim, gerek yok. Efekan şimdi hepsini halledecek.
Gel lan buraya, gel, yumruk koyayım suratına, gel hadi, gel hadi.
Siz mi döveceksiniz lan beni? Siz mi döveceksiniz Allah?
Oh, yumruk istemiyor buna, yumruk istemiyor. Anneciğim bu insan değil, buna satışılmaz, kaçın kaçın. Efekan delirmiş gibi önüne geleni dövüyor. Oh, bırak Efekan'ı, yapma.
Önce sizin kafanızı kıracağım, sonra da o patronunuzun kafasını kıracağım. Allah sana, al sana, al sana. Sen de yürü git dışarı yürü.
Patron kaç, patron kaç, bu insan değil, kaç.
Başka var mı lan? Başka var mı? Gel gel, sıra sende, gel buraya. Allah sana, al sana.
Ben hayatta bu Efekan'a dövüşmem. Hayatta ben sahneye girmiyorum, ben istifa ediyorum.
Alperen bekle bekle, az kaldı. Sıra sana gelecek. Bekle sen orada bekle. Allah sana al.
Sen de yürü git dışarıya.
Baldi, Baldi, Efekan'ı diskalifiye et. Sana yüz bin dolar vereceğim.
Wow, yüz bin dolar mı? Tamam olur. Efekan seni diskalifiye ediyorum. Kazanan Alperen. Wow, beni de mi döveceksin? Yapma yahu, şaka yaptım şaka yaptım, bırak beni. Aa.
Evet işte baş başa kaldık.
Yeter lan yeter, sen artık çok oldun.
Tamam tamam diskalifiye etmedim, maç devam ediyor. Özür dilerim Efekan, özür dilerim, bir daha beni dövme.
Gel lan buraya, ben sana şimdi gösteririm. Gel lan buraya, gel al sana.
Aa karnım aa aa.
Ne oldu lan? Ne oldu? İşte böyle, işte böyle.
Aa karnım aa aa. <laughs> Ulan Alperen, ulan Alperen, tüm gücün bu mu lan, bu mu?
Nasıl ya? Nasıl işlemiyor yumruklarım, nasıl işlemiyor sana? Sen sert vuruyorum işte, işlemiyor.
Wow, Efekan Alperen'le adeta dalga geçiyor, dalga.
Yumruk öyle atılmaz. İşte böyle atılır.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, burnuma.
Gel gel, daha yeni başlıyoruz, gel daha bitmedi, al sana.
Aa, annem istiyorum, babam istiyorum, yapma artık, yapma. Eee, nesin sen böyle, nesin?
Wow, Alperen zırlamaya başladı.
Oh iyi oldu, hak ettiğini buldu Alperen.
Söyle lan, söyle. Pes ettiğini söyle lan, pes ettiğini söyle.
Bana ne, bana ne, pes etmiyorum işte, senden daha güçlüyüm ben. Aa, vurma artık, vurma artık.
Vay vay vay, öyle mi Alperen, gel buraya gel, kalk ayağa kalk.
Yapma artık, bırak beni, bırak beni, yapma, ne istiyorsun benden, bırak beni.
Efekan tamam yeter bu kadar, dövmesem mi artık ya?
Aa, burnum, aa, duramıyorum.
İşte bu maçı bitirme vakti geldi. Gel bakalım buraya, gel gel. Ben sana şimdi göstereyim, gel buraya.
Aa, aa, boğazım, boğazım, bırak lan beni, bırak beni boğazım, imdat, yardım edin.
Pes et lan, pes et, pes et diyorum sana, pes et.
Ee, konuşamıyorum ki, konuşamıyorum.
Efekan'a bakın, delirmiş.
Patron pes et, kurtul bu eziyetten patron pes et. Ben hayatımda böyle bir dayak görmedim ya.
Alperen öleceksin oğlum, öleceksin. Pes et lan, pes et.
Aa, boğazım, tamam, pes ediyorum, pes ediyorum. Baldi kurtar beni, ayır beni, ayır.
İşte bu kadar, hak ettiğini buldun.
Anneciğim, anneciğim yardım edin.
Wow, Alperen pes ediyor ve maç bitmiştir. Kazanan Efekan.
Aa, sırtım, boynum. Seninle görüşeceğiz lan Efekan, görüşeceğiz. Ben hayatımda böyle dayak yemedim. Ben milyoner Alperen'im. Ben böyle dayak yemedim hayatımda. Milyoner Alperen'im ben. Milyoner Alperen. Seninle görüşeceğiz Efekan, görüşeceğiz.
Ben kazandım, ben kazandım. İşte bu kadar, işte bu kadar.
Efekan rakibini, korumalarını, herkesi yerle bir etti. Beni de etti arada ama olsun, kazanan Efekan.
Dedeciğim, babaanne, abi, sizler için başardım bunu, sizler için başardım.
Efekan aslanım, tebrik ederim seni. Tebrik ederim aslanım benim.
Hey kardeşim benim be, pes etmedin, pes etmedin, başardın. Seninle gurur duyuyorum kardeşim, gurur duyuyorum seninle, aferin sana, aferin.
Efekan aslan torunum, gel buraya gel, öpeceğim seni, aferin sana, aferin.
Efekan gel ben de bir sarılayım sana aslanım benim. Seni kazanacağını biliyordum.
Efekan hadi gel gel bir sarılayım sana. Sarılmayalım mı? E, tamam sarılmayalım o zaman.
Dedeciğim şu baldiyi yollayın, zaten yorgunum, bak ben bunu döverim.
Sakin ol, sakin ol. Kardeşim benim be, seninle gurur duyuyoruz.
O artist zengin çocuğa gününü gösterdin.
Ulan beleşten yüz bin dolar alacaktım ama alamadım.
Bu dayaktan sonra bir daha karşımıza çıkamaz herhalde.
Tebrik ederim seni Efekan, tebrik ederim.
Baldi bir sus ya, bir sus ya.
Ailecek şurada seviniyoruz, illa olaya dahil olacak ya.
Evet Baldi, hadi git sen de ya, maç bitti işte, ne bekliyorsun burada?
Yok yok ben onu biliyorum, ben onu biliyorum. Zor dayak istiyor, ondan bekliyor.
Wow yok istemiyorum ya istemiyorum, tamam ben gidiyorum.
Dedeciğim bunu ben tek başıma başarmadım. YouTube'daki arkadaşlarımın sayesinde oldu.
Evet bize destek oldular, videoyu beğendiler, kanala abone oldular, çok güzel yorumlar attılar.
Sen de onlar sayesinde güçlenip Alperen'i yendin değil mi oğlum?
Evet dedeciğim evet, onlar olmasa yenemezdim.
O zaman onların hepsine yorumlarda kalp atalım. Evet arkadaşlar, bizi destekleyen, videoyu beğenip kanala abone olan ve çok güzel yorumlar atan herkese kalp atacağız.
O zaman videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin o zaman.
Benim arkadaşım yok, ben kime göndereceğim?
Baldi sen bana gönder, sen bana gönder, ben izlerim, ben izlerim.
O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki
yirmi dört saat boyunca tek renk challenge hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim, hoş bulduk.
Bugünün kazananı ben olacağım ben.
Bekle sen olursun bekle.
Sessizlik. Ben konuşmadan konuşmayın ulan. Bugün birbirinden farklı bir sürü yarışma yapacağız. Ve sadece aranızdan bir renk kazanacak.
O renk de mavi olacak, yani ben.
O zaman ilk yarışmamız gelsin, havaya bakın.
Ha, havaya mı bakalım? Ne var ki havada, Allah Allah.
Kaldırın kafanızı da görün, motorlar gelsin.
Hı? Gökten motor iniyor.
Şimdi herkesin on saniyesi var. Boyayın motorları çabuk.
Eyvah on saniyemiz var. Hemen hızlıca şu motoru kırmızıya boyayayım.
Hop tamam işte neredeyse bitti.
Tamam işte oldu, benimki de bitti sayılır.
Herkes boyadıysa atlayın motorlara. İlk yarışmamız motor yarışı.
Hiç şansınız yok oğlum hiç.
Bu yarışmada biri eğlenecek ve o ben olmayacağım.
Kim olacak göreceğiz bakalım.
Motorcular yerlerinize, yarış birazdan başlayacak. Herkes hazırsa üç, iki, bir, let's go.
Motor yarışında kimse beni yenemez oğlum. Kimse yenemez beni.
Göreceğiz bakalım kim kazanacak, göreceğiz.
Ha, eyvah ara sokak.
Wow, ne oluyor ne oluyor? Burası yarış yeri mi, ne oluyor?
Ay manyak bunlar ya, burası motor sürmek.
Motor yarışı tüm hızıyla sürüyor. Bakalım kim kazanacak ve kim sonuncu olup elenecek.
Hı, ne yapıp edip birini düşürmem lazım. Benim kaybetmemem lazım.
Vay vay vay, rampaya bak, birazdan uçacağız.
Bu yarışı asla kazanamayacaksınız oğlum. Asla. Hı? Aa, aa, önüne baksana lan, önüne baksana. Senin yüzünden yarışı kaybettim.
O kadar hızlı geçilir mi buradan? O kadar hızlı geçilir mi?
Ha, beyler Osman kaza yaptı.
Bana ne, düzgün sürseymiş. Sağlık ekipleri ilgilenir, biz mi ilgileneceğiz?
Hayır hayır, bunlara yarışı kaybettim.
Ve yarışın sonuna geldik. Ben kazandım be, ben kazandım.
Ah be, neyse ikinci oldum, Allah'tan elenmedim.
Osman elendi, iyi oldu, zaten sevmiyordu onu.
Kaldık üç kişi.
Kalk ulan ayağa, kalk, eğlendin. Motor sürmeyi bilmiyorsan sürmeyeceksin, kalk ayağa.
Aa, bunun hesabını sana soracağım Baldi, soracağım.
Sus ulan sus. Diğer yarışmaya geçiyoruz.
Çocuklar şehirde tek renk challenge yarışması yapıyorlardı. İlk elenen Osman oldu ve kaldı üç kişi. Siz hangi rengi ve kimi tutuyorsunuz yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman diğer yarışmaya geçelim.
Yeniden hoş geldiniz sucuklar. Arkanızda sizi devasa bir parkur bekliyor.
Parkurda kimsenin şansı yok, ben kazanacağım.
Göreceğiz bakalım.
Vakit kaybetmeden herkes yerlerine geçsin, başlıyoruz.
Geçelim bakalım, geçelim. Benimki kırmızı renk, işte parkurun burası.
Ali, Efekan parkurda bayağı zormuş he, şuraya bak.
Herkes hazırsa üç iki bir başlayın.
Hı, işte başladık. Hı, şuna bak, gerçek lav koymuş.
Ulan Ali ile Efekan çok güçlü ya, nasıl kazanacağım?
Güzel güzel, önde gidiyorum ama biraz daha hızlanmam lazım. Hı.
Ali, Efekan ve Alperen üçü de başa baş ilerliyor. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
En zor yerleri geçtik sayılır. Bundan sonrası rahat olacak. Şimdi şınav çekeceğiz bakalım. Çekelim. Hı, bir, iki.
Bunlara eğlenemem. Benim kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım. Hı, hı, işte bitti.
Wow, Alperen Barfix'e geçti bile bakalım. Efekan da geçmiş. Ali Cabbar da Barfix'te. Üçü de başa baş ilerliyor.
İki, üç, dört, beş, altı. Huh, bitti.
Öf, sürünme var ya, sürünmeyi hiç sevmiyorum. Şöyle geçelim.
Hı, geride kaldım, geride kaldım. Geçecekler beni.
Ne yapıyorduk? Tek renk challenge'ın kazananı ben olmam lazım. Ben olmam lazım.
Wow, bütün yarışmacılar sürünmedi. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
Kazanacağım, kazanacağım. Hı, çok az kaldı.
Eyvah, Ali hepimizi geçecek. Geçtim ben de.
Ne olursa olsun ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hı, buradan geçtim. Buradan da geçtim. Hı, ah, ayağım. Ah, ayağımı burktum. Ah.
Wow, büyük talihsizlik. Ali Cabbar sonda yerde kalıyor ve kaybediyor.
Hı, Ali abime ne oldu?
Maalesef parkurda ayağını burktu.
Ah be, geçmiş olsun Ali ama yapacak bir şey yok, bu bir yarışma.
Ah Ali abi ya, keşke finale sen de kalsaydın.
Of ya of, nasıl kaybederim, nasıl? Neyse, kardeşim Efekan zaten kazanacak, inanıyorum ona.
Siz ikiniz finale kaldınız o zaman. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Diğer yarışma, herkes hazır mı?
Hazırız Baldi, hazırız. Efekan'ın kalesini havaya uçurup oradaki bayrağı alacağım ve ben kazanacağım.
Sen öyle san koçum, sen öyle san. Bayrağını ilk ben alacağım ve o kaleni havaya uçuracağım.
O zaman kale savaşları başlasın. Kaleyi ilk yıkıp bayrağı alan kazanır.
Güzel, işte başlıyoruz. Şuraya bir el bombası saldırısı yapalım. Gel bakalım Alperen, gel gel. Al ulan sana, al.
He? Vay vay vay, el bombası attı Ha? Ben sana şimdi gösteririm bakalım, şimdi gösteririm. Sana roketi göstereyim de sen kendine gel bakalım bir. Neredeydi benim roketim, neredeydi neredeydi ya? Heh, işte buldum, vurdum.
Hı, manyağa bak, roket atıyor. Allah sana bir tane daha el bombası fırlatayım sana. Sen bunu hak ettin. Al sana. Gel bakalım bir tane daha atalım. Al bakalım. Al.
Lan kaç tane el bomban var senin? Al bakalım roketi sen, al. Şimdi kaleni havaya uçurdum, bam.
Wow, anlaşılan roketler, bombalar fazla hasar vermedi. İki dakikanız var. Herkes istediği bir aleti alıp gelebilir.
Ha, iki dakikamız var. Gidip dozer alacağım. O kaleyi yıkacağım.
Ulan ben de buraya tankla gelmezsem benim adım da Alperen değil lan, Alperen değil. Bekle bakalım, bekle. Kocaman tank getireceğim, o kaleyi başına yıkacağım.
Yakınlarda hemen bir inşaat olacaktı. Oradan kocaman bir dozer alacağım. O kaleyi başına yıkacağım Alperen başına.
Aha da askeriye geldik. Tank içeride duruyor, nasıl alacağım lan ben bunu? Ulan askerler de kapının önünde, beni görmemeleri lazım. Of of, şu tanka bak, şu tanka. Bu tank alırsam kesin ben kazanırım, kesin.
He? Ne oluyor lan? Alarmlar ötüyor lan. Askeriye biri girmiş, alarm ötüyor. Tankı çaldılar, tankı çaldılar. Koş koş. Of of, bitmiyor bu iş, bitmiyor. Sabahtan beri çalışıyoruz.
Aha tam aradığım kırmızı dozer burada. Hemen onu almam lazım.
He? Hop hop gülüm, nereye nereye? Kapalı burası. O lan dozeri çaldı, dozeri çaldı.
Abiler durun durun, geri getireceğim, geri getireceğim. Acil bir işim var abi, acil bir işim var, geri getireceğim, merak etmeyin.
Patron bizi kesin kovacak, dozeri çaldırdık.
Aha da geldim efekan, şimdi sen görürsün.
Şimdi o kaleni parçalayayım da gör bakalım Alperen.
Wow, Alperen kocaman tank, Efekan da kocaman dozerle geldi. Bakalım kim kazanacak?
İşte başlıyoruz. Şu kalenin kafanı yıkayayım da sen gör bakalım.
He? Efekan başladı bile. Hemen gidip şu kalesini patlatayım, sen şimdi görürsün.
<laughs> Alperen sen gelene kadar ben kaleni yıktım bile koçum, yıktım. Hop şunları da kıralım, şunları da.
Oğlum bendekinin tank olduğunu unuttun sen, al sana.
Wow, Alperen tek vuruşta kaleyi paramparça etti ve içeriye girmeye başladı bile.
Hı? Alperen içeriye giriyor. Hemen benim de girmem lazım. Alperen'den önce bayrağı almam lazım. Yoksa kaybedeceğim.
Ah Efekan ah, kazanma şansın yok oğlum, yok.
Wow, ikisi de bayrakları almak için koşuyor. Bakalım önce kim alacak? Bakıyoruz kim alacak?
İşte geldim. Hop ben aldım, ben aldım.
Asla izin vermem, asla, ben alacağım ben. Hı.
Wow, bakıyoruz, ikisi de aynı anda aldılar.
Hayır ben daha önce aldım.
Asıl ben daha önce aldım.
Susun ulan susun. Aynı anda aldınız işte. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Evet sucuklar, kale yarışmasında berabere kaldınız.
E şimdi ne olacak?
Başka bir yarışma mı yapacağız?
Gelin pembe çetesi, gelin gelin. O Baldi beni eledi. Ondan intikamımızı alacağız, yürüyün.
Aynen öyle. Başka bir yarışma yapacağız ha? O gelenler de kim?
Ha, kim geliyor? Ha? Osman değil mi bu?
Pembe çetesi şu yumurta kafalı beni eledi. Onun işini bitirin. İyice bir dövün onu.
Wow, pembe çetesi, durun durun. Bu sadece bir yarışmaydı. Vurmayın vurmayın pembe çetesi, durun.
Osman manyağına bak, Baldi'yi dövdürüyor.
Osman söyle yapmasınlar, adamın kafasını kıracaksınız, daha yarışma bitmedi.
Vurun vurun, iyi oldu ona, vurun.
Wow, pembe çetesi durun, vurmayın vurmayın durun. Wow. Sen nasıl pembe çetesi lideri Osman elersin lan? Vurun lan şuna, vurun, kemiklerini kırın, vurun.
Sana demiştim, kimse beni eleyemez.
Bu Osman harbiden kafayı yemiş.
Durun artık durun. Tek renk challenge an itibariyle bitmiştir, bitmiştir.
Ulan şu Osman yüzünden yarışmayı tamamlayamadık ya, yarışmayı tamamlayamadık. Ne güzel tek renk challenge'ın kazananı ben olacaktım.
Osman kanka ben de pembe çetesine katılayım mı?
Neyse bakalım Baldi gelsin de yarışmanın kazananı belli olur.
Sucuklar dikkat, profesör doktor ayakları sakatlanmış Baldi geldi.
He? Canım öğretmenim, ne oldu siz öğretmenim? Kim yaptı bunu siz öğretmenim, kim yaptı? Canım öğretmenim, canım öğretmenim iyi misiniz? Geçmişler olsun, verin o elinizi öpeyim öğretmenim, verin.
Wow, el öpenleriniz çok olsun sucuklar. Bunu bana Osman denilen gevşek yaptı.
Demek Osman denilen gevşek yaptı ha? Sen canım öğretmenimi nasıl döversin? Gel buraya gel, canım öğretmenim getirdim. Dövün öğretmenim, dövün.
Ulan sen nasıl çetene beni dövdürürsün? Allah sana, al sana.
Aa, aa bekle sen bekle.
Öğretmenim isterseniz biraz da ben döveyim.
Bir iyileşeyim, ben onu tekrar döveceğim, tekrar. Ama bugünlük dayak limitini aştık. Geç ulan yerine geç, seni yarın tekrar döveceğim.
Öğretmenim peki tek renk challenge'ın kazananı kim oldu?
Ayağım sakatlanmasaydı ben olacaktım da.
Motordan düşmeseydim ben olacaktım asıl.
Ali, Osman sizin hakkınız yok, siz susun. Efekan'la ben kaldık.
O zaman şimdi size soru soracağım. Bilen kazanacak.
Sorun öğretmenim, ben hazırım.
Ben de hazırım, sorun.
dokuz kere beş kaç eder çabuk?
He, dokuz kere beş mi? Kaç ediyordu lan?
Çok basit. Tabii ki de doksan beş eder.
Tinky Winky sen karışma, Efekan'la Alperen bilecek.
Arkadaşlar dokuz kere beş kaç eder? Çabuk yorumlarda yazın, çabuk çabuk.
Kaç ediyordu ya dokuz kere beş biliyordum, unuttum.
Buldum öğretmenim, otuz altı mı?
Ha? Hayır hayır, herkes yorumlarda kırk beş yazmış. kırk beş öğretmenim, kırk beş.
Wow, dokuz kere beş kırk beş eder. Efekan bildi, bravo kazanan Efekan.
Yaşasın be yaşasın. Arkadaşlar sizin sayenizde bildim. Bana yardımcı olun herkese yorumlarda kalp atacağım.
Vay be, kardeşim kazandı, helal olsun. Arkadaşlar siz kimi tutuyordunuz onu da yorumlarda yazdınız mı?
Ah be, kaybettim. Neyse ki bir dahaki yarışmayı ben kazanırım.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.